Savaşta Resulullah'ın yarım saat kadar yaklaşık kaybolması var biliyorsun. Düşman etrafını sardı. Yarım saat kadar. Ama dört taraftan sarılıyor. Buna herkes hayret ediyor <laughs> yani dünyada. Atatürk diyor ki sırf bu ona iman etmek için yeterli diyor.
Maşallah.
Hak peygamber olduğuna inanmak için diyor. Ya bak tabii, adamlar zaten onu şehit etmek için toplanmış oraya. Adamlarda bak kargı, gürz, kama, kılıç, pala, her şey var.
Evet.
Mızrak, ok. Ya yarım saat düşman içinde kalır da bir insan nasıl sağ çıkar oradan ya?
Evet, çıkamaz. <laughs>
Her yerde şehit olduğu haberi yayılmış. Ya bütün küfür şahit buna.
Evet.
Ve bütün Müslümanlar şahit. Bunlar tevatür konu bu yani, tevatür. Çok ünlü bir konu bu. Yani herkes biliyor bunu. O devirde bütün müşrikler de biliyor. Ki onlar da yazıyor, söylüyorlar. Yarım saat aralarında kalıyor. Aslan gibi aralarından çıkıyor ya.
Maşallah.
Hatta sahabeler şehit oldu diyorlar. Haber her yere yayılıyor. Resulullah şehit oldu diye. Çünkü yarım saat çok uzun bir süre.
Evet.
Sonra elinde kılıçla aslan gibi aralarından çıkıyor.
Maşallah.
Daha hala onlarla savaşıyor. Mesela ki peygamber kumandan normalde cepheye girmemesi lazım. Girmez yani. Yani sıcak savaşa generaller, paşalar girmez normalde. Çünkü kumanda kademesi fitne olmaması için hani canının derdinde ya canı kıymetli görüyor falan demesinler diye veya çekindi demesinler diye. Çünkü münafıklar çok alçak, her türlü iftira atabilirler. Zırhını da çıkartıyor. Kabadayının, yiğidin gelmiş geçmiş en büyüğü.
Maşallah.
Maşallah.
Aralarına dalıyor. Ayette, Kur'an'da söylüyor Allah, seni koruyacağım diyor.
Maşallah. Evet.
Yoksa Resulullah bir zırh giyiyordu, üstüne bir zırh da giyiyor. Çift zırh. İki kat zırh giyiyordu, öyleydi. Allah seni koruyacağım ben dedi. Sırf o kadar. Zırhını çıkart demedi Allah. Seni koruyacağım dedi. Yani bana güven, seni koruyacağım dedi. Onu deyince Cenab-ı Allah üstünden çıkarttı zırhını.
Maşallah.
Maşallah.
Gömlek o kadar.
Maşallah.
Hiçbir şey yapamadılar ya. Çok büyük olay bu aslında.
Evet.
Yani yeri yerinden oynatacak bir olay. Ya bunun üstüne mucize aramaya gerek yok.
Evet.
Bu yeter ya. Bir kişi bir ok atsa, bir kılıç vursa, bir mızrak atsa, gürz, ya her şey var adamlarda.
Tabii.
Ya toptan üstüne de gelebilirler. Yani Allah esirgesin, boğulmaya da kalkabilir. Her şeyi yapabilirler.
Hiçbir şey yapamıyorlar ya. Ay, atına da bir şey yapamıyor, kendine de bir şey yapamıyor. Bak o da çok acayip. Şimdi burada mucize iki tane. Atını da vurabilirlerdi hayvanı. Hayvan çökerdi mesela, hayvana mızrak atsalar falan çöker hayvan. Alnına ok falan atsalar çöker. Hayvana da bir şey olmuyor, ona da bir şey olmuyor. Bunun hiçbir açıklaması yok.